Ürünü çok uygun aldım ama N on bir güvensizliği diye bende bir şey var. O yüzden dizi videolarımı daha kaliteli yapmak istiyorum. Telefonla kullanabilmek, GoPro ile kullanabilmek için böyle hibrit bir gimbal aldım. Bağlantı kablolarını almaya çalışsanız iki yüz lira, üç yüz lira cebinizden çıkar. O yüzden kutu içeriğini çok beğendim. Evet. Ürünü çok uygun aldım ama N on bir güvensizliği diye bende bir şey var. O yüzden telefonumun ekranı açık, saatim, tarihim açık. Öyle şekilde, bu şekilde kaydedeceğim. İnşallah üründe cortlama olmaz. Bakalım ne var ne yok göreceğiz. Ee, ürün özelliklerini daha sonra anlatacağım. Şimdi kutuyu bir açalım. Şu işi içindeki neyse netleştirelim. Daha kolye dokunmadım bile. Her yeri sapasağlam duruyor. Şöyle bakalım bakalım. Kafanı indir. Ürünümüz gördüğünüz gibi G altı Max modeli. Saatimiz açık halen. Kutu jelatini tamamen, herhangi bir sorun görünmüyor. Feiyu markasının G altı Max modeli. Ee, niye bu ürünü seçtiğimi kamera karşısında söyleyeceğim. O yüzden şu anda sadece kutumuzu açıp kenara geçelim. Ürün köpük bir kutuda geliyor. Kaliteli sayılabilecek bir kutu. Bir adet tripod ayağı, bir adet plate, kamera oturtmak için, Type C kablo, telefon oturtma aparatı ve birkaç ıvır zıvır kabloyla birlikte geliyor. Bir tane de GoPro oturtma aparatı. Ve asıl ürünümüz Feiyu G altı Max karşımıza çıkıyor. Mekanizmasının olması şu anda oynuyor. Yani güzel, şık ve kompakt bir tasarım. Altta ve yan taraflarda tripod bağlamak için ayrı gözler var. Şimdi şu işleri bir halledeyim. Ürünümüzü açalım. Ürünün kutu açılışını gördünüz. Akabinde ilk defa böyle bir ürün aldığım için uzun bir acemilik ve e, öğrenme aşamasının ardından ürünü bir şekilde bitirdim. Üründe aslında zorluk makineyi kurmakta, e, kalibrasyonu ayarlamakta değil. Adamlar ürünü güncellemeden yollamışlar ve ben böyle bir ürünün güncelleme alacağını düşünmemiştim. Ürünün e, mobil uygulamasını indirdikten sonra işler çok kolaylaştı. Hem kamera bağlantısı için ayrı bir uygulama e, güncellemesi var. Hem de motor güçlerini artırabileceğiniz, ki menüde bunları yapamamıştım. Joystick kullanmayı tam anlayamadığım için joystick'te giriş tuşu sağ joystick'e tekabül ediyor. Mesela o tarz şeyler bana ilginç geldiği için Ben de mobil uygulama üzerinden her şeyi yapmaya çalıştım. yirmi dakika, yirmi beş dakika mobil uygulama olmadan yapmaya çalıştım. Büyük bir yanlış. Böyle bir ürünü aldığınızda direkt mobil uygulamayı indirin ve ardından ürün kurulumunu, kalibrasyon ayarlarını yapmaya çalışın. Şimdi ürünümüzü ben yaklaşık, e, normal fiyatının yarısına, hatta yarısından da az bir fiyata aldım. yüz yirmi dolar gibi bir ücret aldım. Şu anda bir ürünü ülkemizde iki yüz elli üç yüz dolar segmentinde dolarla veriyorum. Malum bizim elektronik eşyalarımız dolarla fiyatlanıyor. Gayet basit. Ee, ürünü makineye yerleştirdim. Makine yerleştirdiğinde şöyle bir hal alıyor. Şu anda bütün motor mekanizmalar kilitli. Motor mekanizmalarını kilidini açmak için hepsinin ayrı ayrı switchleri var. Kimi alta doğru, kimi üste doğru. Hepsinin switch'ini açıyorum. Şu anda üst motorun switch'ini açtım. Kalibrasyon ayarı dediğim gibi biraz kafa karıştırıcı gibi gelebilir ama adım adım yaptığınızda kesinlikle herhangi bir problem olmayacaktır. Buna emin olun. Ee, ürünü ben şu anda Canon E O S M elli ile kullanıyorum. Yani M elli için çok daha güzel kompakt mak-, e, tripodlar vardı. Ama ben her zaman küçük makineyle, büyük makineyle gezen birisi değilim. Bazen daha hızlı bir çekim yapmanız gerekiyor. Makine ayarlarıyla uğraşamayabilirsiniz. Veya iPhone'un ağır çekim videolarının kalitesini az çok biliyorsunuzdur. O tarz çekimlerde telefonla kullanabilmek, GoPro ile kullanabilmek için böyle hibrit bir gimbal aldım. Bunun en büyük avantajı dediğim gibi hem telefonla kullanmaya müsaade etmesi hem de kameramı takabilirim, GoPro'mu takabilirim, her türlü, e, imkan sağlaması. Sağ taraftaki power butonuna basılı tutuyoruz. Ekran uyanıyor. Ekrana basit bir ekran ama iş görür mü görür. Sıfırlama noktası için kendisi zaten iki defa basıyorsunuz sıfırlıyor. Üç defa klik yaptığınızda ürün selfie moduna, yani çeken ekran yönüne dönüyor. Yani ekranın bulunduğu yöne dönüyor. Joysticklerin bulunduğu yöne. Tekrar eski haline getirmek için ise iki klik bir iki yapıyorsunuz, dönüyor. Joystick çok kullanışlı. Aynı zamanda sol tarafında, bunları yakından alacağım. Sol tarafında kamerayı oynatmanıza, sağ sol yönleme yap-, yapmanızı sağlayan küçük bir joystick var. Hissiyatı gerçekten kaliteli. Ürünü almamdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de buydu. Ben bu tarz ekstra bir kontrolcü, baş parmak kontrolcüsü istiyordum. Ve çoğu gimbal'da bu yok. Olan gimbal'lar da pahalı.
Joystick'imiz sağ sol üst alt yönlerinde herhangi bir sorun olmadan çalışıyor. Bunda da bir problemimiz yok. Ee, kamera bağlantısını yapmak için gene bir uygulama güncellemesi yapıyorsunuz. Güncellemenin ardından, e, yedi sekiz kameraya direkt bağlantı yapıyor. Onların haricinde telefona Bluetooth'la direkt bağlanıyor. Hiçbir sorun olmuyor. Bütün tuşlar, mekanizmalar, timelapse hepsi çalışıyor telefonlar için. Ama kameralarda yedi sekiz kamera var. Onun haricinde kutusundan çıkan bir sürü Type C bağlantılı kablo var. Her makineye uygun vardır eminim. Onları da kullanabilirsiniz. Ee, cihaz entegre bataryalı. Ben böyle dışarıya çıkan pilleri hiç sevmem. Entegre bataryalı olması da almam için bir sebepti. Ee, sekiz dokuz saat civarında şarjı gittiği söyleniyor. Ben yaklaşık üç saattir kurcalıyorum. Bir diş gitti. Yani bu muhtemelen doğru bir sonuçtur. Ve bütün motor güçlerini de neredeyse sona yaklaştırdım. Nerede gördüğümde sadece sağ sol yönelimli kullanımlar var. Şöyle çevireyim. Sağ sol yönelimli kullanımlar yapıyorlar. Ama ben alttan çekimlerde şunu yapabilmek isterim. Kutunun içinden güzel bir tripod çıkıyor. Aynı zamanda ürünün ekranlarının sağ ve sol tarafında birer tripod girişi daha var. E, bu da bir avantaj. Belki yukarıdan çekim yapacaksınızdır. Onun için kullanacaksınız. Bunu kullanabilirsiniz. Tabii yukarıdan çekim için böyle iki bin liralık, üç bin liralık bir aparata ihtiyacınız var ise. Dizi videolarımı daha kaliteli yapmak istiyorum. Çok daha kaliteli ve stabil videolar sağlayacaktır. Aynı zamanda bulunduğunuz bölgede böyle işler yapıyorsanız sizi arayıp bulurlar zaten. İşte araç çekimleridir, B-roll çekimleri. Bunları da kolaylıkla yapabileceğiniz bir imkan sağlıyor zaten makine. Çok kullanışlı ve ergonomik bir yapısı var. altı yüz üç gram ağırlığa sahip. Aynasız makinalara, bazı küçük D S L R'lara uygun ağırlık taşıma kapasitesi olarak bir nokta iki kilo gibi bir veri vermişler. Ama ben hiçbir zaman bu verinin sonuna kadar kullanmasını tavsiye etmem. Yani bir nokta iki diyorsa bir kilo sizin maksimum sınırınız olması lazım. Bağlantı kablolarını almaya çalışsanız iki yüz lira üç yüz lira cebinizden çıkar. O yüzden kutu içeriğini çok beğendim. Onun haricinde çok kompakt geliyordu ürün, ben biraz korkmuştum o konuda. Ama gerçekten makinenin etrafını güzel sarıyor. Ve modları çok uyumlu. Takip modu var. İşte takip modunda tripodu çevirdiğiniz yöne dönüyor makine. Kilit modu var. İki defa tıklıyorsunuz. Aşağı yukarı salınımlarınızı, sağa sola salınımlarınızı makinede takip ediyor. Tavuk kafası modu var. Tek tıklamayla, yani mod tuşuna tek basımınızla bütün hareketlerinizi absorbe ederek aynı bir tavuk kafası mantığıyla sadece üst alt hareketlerinizi takip ediyor. Yanal, sağ, sol bütün hareketlerinizi engelliyor. Bu da güzel bir özellik. Yanal ve yanal dikey bütün hareketleri kapsayan mod. üç defa basıyorsunuz.
Bakın çapraz yönelimli. Bunlarla çok güzel videolar çıkıyor. Çapraz yönelimli, dikey yönelimli, alt yönelimli, sağ sol yönelimli bütün hareketlerinizi cihaz taklit ediyor. Ee, buradaki tetikleme tuşuna iki defa bastığınızda her şeyi sıfırlıyor. Ekranı gayet okunaklı ve mantıklı, hangi modda olduğunu bulabiliyorsunuz. Bakalım kullanacağız. Derin inceleme videosu çekeceğim. Şu anda dışarı çıkıp hiç, hiçbir çekim yapmadım. Sadece makineyi tanıtmak ve kutu açılımı videosuyla bitireceğim burada. Ee, on bir on bir indirimine özel şu anda yüzde elli indirimli. Ben hızlıca aldım, direkt kargolattım. Geldi. Sizinle de paylaşmak istedim. Yetiştirirsem bugün, yetiştiremezsem yarına paylaşmış olurum. Ürünün derin inceleme videosu gelecek dediğim gibi. Ama şu anki ilk izlenimim gayet memnunum. Bu tarz bir ürünün dediğim gibi derin inceleme videosunu da çekeceğim. Bunu da izlemek için lütfen abone olarak kanala destek olun. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.